Kurulduğumuz 2013 yılında 3 kişiyle başladığımız yolumuza şu an 800'lerle devam ediyoruz. Gerçek sendikacılık yapmak isteyen 01 bankacılık ve sigortacılık hizmet kolunda örgütlü tüm sendikaları ve arkadaşlarımızı güçlerimizi birleştirmeye ve daha da güçlü olarak mücadeleye davet ediyoruz. Hep söylediğimiz gibi SAVDES-SEN bir duruştur. Verdiği sözü tutacak, zor olanı başarabilecek azim ve kararlılığa sahiptir.
SAVDES-SEN yoktan varoluşun bir öyküsüdür. Türkiye'nin siyasallaşmamış, bağımsız en büyük memur sendikasıdır. İnşallah önümüzdeki günlerde yine stratejik yönetim anlayışımızla birlikte Türkiye'nin en büyük bağımsız konfederasyonunda kurma hedefine adım adım gidiyoruz. Bu konuda da kararlıyız. İnşallah hep birlikte başaracağız arkadaşlar. 6. dönem toplu sözleşmenin Ağustos ayındaki sonuçlarını memurlar olarak hep birlikte yaşadık. Atılan imzanın mürekkebi dahi kurumadan maalesef alınan, imza atılan sözleşmenin sıfırlandığını gördük. Bir sözleşme düşünün, altına imza atıyorsunuz, 3 ay geçmeden %31 enflasyon farkı oluşuyor. Ocak ayında %5'e imza atıyorsunuz, üzerine %2,5'da ayrıca hükümet veriyor ama sadece 2 ay geçtikten sonra, Ocak ve Şubat ayı geçtikten sonra %8,95 fark oluşuyor. Toplu sözleşme masasında bizi temsil eden yetkili konfederasyon yetkisini kullanamamakta. Maalesef siyasallaşmanın da vermiş olduğu durumla bizi, memurları açlık sınırıyla yoksulluk sınırı arasına maalesef mahkum etmekte. Bu başarısızlığın hesabını sormak için ve bu camiayı en iyi şekilde temsil etmek için biz varız, hazırız, kararlıyız. Temmuz ayında yapılacak 7. dönem toplu sözleşmede sizleri temsilen o masada biz olacağız. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz ve Türkiye'ye göstereceğiz. Sendikacılık nasıl yapılıyor? O gün Türkiye'ye inşallah 7. dönem toplu sözleşmede o masaya oturduğumuzda toplu sözleşme nasıl yapılır Türkiye görecek arkadaşlar.